Hello, everybody.
Heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık. Hazırız. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Maç başladı. Singo. Taç atışı izleyeceğiz. Orta geldi. Çok güzel fırladı. Bu sefer olmadı ama alkışları duyuyoruz.
Evet, çok iyiydi. Böyle ortalar savunmayı alt üst eder.
Ve top tekrar kaleciye döndü. Sağ oynuyor. Sağdan güzel koşuyor. Sane. Arka direğe doğru gön. Kafaya çıktı. Gol! Galatasaray'ın golü. Karşılaşmanın tadına tat katan bir gol. Müthiş bir kafa vuruşu.
Ceza sahasına böyle bir top gelince işi tamamına erdirmek şart tabii.
The goal scorer for Galatasaray after eight minutes is number ninety-nine.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Kaleciye dönüyorlar. Güvenli oynuyor. Tayfur Bingöl. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Topa ilk kim yetişecek? Enfes bir dokunuş. Nefis bir müdahale. Çok güzel gördü. Büyük şans. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Serdar Dursun fırsat peşinde.
Belli ki risk alacak havada değil.
Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Çok güzel okudu. Güzel gördü. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor.
Ayaklarını müthiş kullandı. Top havada, müthiş bir kafa. Gol! Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Basit, net ve etkili.
Goal!
O sadece topa yol gösterdi.
After twenty minutes is number ninety.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Gelgitli bir mücadele izliyoruz. Bence beklentilerin ötesinde bir maç.
Etkili bir baskı. Önlerini kapattılar. Tayfur Bingöl bitirebilecek mi? Top ağlarda. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Görünüşe göre savunma pek uyum yakalayamadı.
After twenty-three minutes is number seven.
Bitirişin hızı ve kalitesi kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ve topu kaptırdı. Pas isabetsiz. Savunmadan hücuma hızlı bir pas gönderdi. Sağa doğru ve pasa müdahale geldi. Aradan bir pas. Tayfur Bingöl bitirebilir mi? Ve tehlike gelmeden geçiyor. Kaleci uzun oynadı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Geri dönmek zorunda kaldı. Tayfur Bingöl. Serdar Dursun. Sıyrılabilecek mi? Önü açık. Top uzaklaştırıldı. Sağ kanada oynadı. Serdar Dursun ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Bir şans daha ve top kontrolden çıkıyor. İleri doğru havalandırdı ve kendini yerde buluyor. Torreira müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor.
Torreira hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı. Şimdi Victor Osimhen ve müdahale geldi. İlk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler. Düdük çalmadan bir şeyler yapabilecekler mi? Harika son vuruş. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
İyi denemeydi. Ofsayta düşmemek için elinden geleni yaptı.
Ne müdahale ama oyunu iyi açtı. Tayfur Bingöl kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Sarı mı kırmızı mı? Kırmızı. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar. Ve top havada. Sane. Gabriel Sara. Ayak koydu.
Two added minutes has been indicated.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Güzel oynadı. Sağ oynuyor. Orta yapmayı seç. Yükseklere çıkıyor. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. İnanılmaz keyifli ve heyecanlı bir karşılaşma. İki takımın da elinden geleni yaptığı müthiş bir ilk yarı izledik. Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum.
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed.
Ne desem ne söylesem yine de az kalır.
Thank you very much for your cooperation.
Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz.
Galatasaray henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Yaratıcı bir pas deniyor. Tehlikeyi görüp müdahale etti. Gözler hakemde ama hakem oynayın diyor. Galatasaray için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Serdar Dursun pası yakalamak istiyor. Adeta şov yapıyor. Sert bir çekişme. Top açıkta kalıyor. Can sıkıcı bir durum.
Geri dönmeyi başarabilecekler mi acaba? Aradan gönderiyor. Pas geliyor. İlerliyor. Başarabilir mi? Kusursuz bir gol. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler.
The goal scorer for Galatasaray after
Muhteşem.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
fifty-seven minutes is number forty-five, Osimhen.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Evet, skor yeniden eşit.
Tribünlerde parasının hakkını almadığını düşünen yoktur herhalde.
Leroy Sané! Muhteşem, inanılmaz bir gol Leroy Sané'den. Değerli, çok değerli bir gol. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-one minutes is number ten,
İnanılmaz bir vuruştu. Kırdı geçirdi resmen.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Sane.
Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Barış Alper Yılmaz. Çok güzel oynadı. Topla buluşan Victor Osimhen. Taç kullanılacak.
Substitution in progress.
Ortaya doğru oynuyor. Galatasaray kısacık süreye iki gol sığdırdı. Maçta atılan beşinci golü kaydederek öne geçiyorlar. Tayfur Bingöl. Güzel fırsat, ne yapacak? Büyük bir fırsat. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Şut gel. Üst direğe. Başarısız bir deneme.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Substitutions taking place.
Substitution for Galatasaray. Number fifty-three, number ninety-nine, Lemina.
Takımın ilk değişikliği.
Number four, number ten, Sane. Number eight, coming on the field, number seven, number twenty-three, Ayhan.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Number seventeen, number twenty-one, number nine, Mauro Icardi.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Hemen müdahale etti. Tayfur Bingöl ilerleyecek bir yol buldu.
İşini garantiye almayı tercih etti.
İlginç bir top deniyor. Ve top ağlarda. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
Tehlikeli bir pas. Şut çekiyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Etrafında kimse yok. Yumruğuyla uzaklaştırıyor.
There will be five minutes added time.
Kontratağı başlatabilecek mi? Mükemmel düşündü. Petkovic. Petkovic.
Kendini boşa çıkaracak yaratıcılığı ve sabrı sergiledikten sonra çok yazık oldu.
Sola yolluyor. Torreira. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Umut vadeden bir pozisyon. Topu yolladı. Bitirebilecek mi? Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
The goal scorer for Galatasaray, number seven.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Galatasaray. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar.
Just a quick announcement.